Ahucan'dan Tarifler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bayrama özel mi özel İzmir yöresine ait olan kalburabastı tatlısı yapıyoruz. Bunun için gerekli malzemelerimiz <clears throat> ceviz içim var. Bir çay bardağı kadar irmiğim var. Şu şekilde irmik. Yağ, sıvı yağ kullanıyoruz. Un kullanacağız alabildiğine. Bir paket kabartma tozu ve yoğurdum var arkadaşlar. Hemen sizlerle yapımına geçmek istiyorum. Evet, ben bu şekilde şerbetimi önceden hazırladım. Çünkü şerbetimin soğuması gerekiyor. Tatlılarım sıcak olacak. Şerbetim soğuk olarak vereceğim üzerine. Şerbet ölçülerimde şöyle dört su bardağına dört su bardağı şeker, üç su bardağı ise üç su bardağı şeker, çeyrek limon damlatıyorum ben içine, sıkıyorum. Şu şekilde şerbetimin görün kıvamı da böyle güzel koyulaştı. Evet, geldik şimdi ana malzemelere. Yoğurdumu koydum. Hepsi birer kupa olacak. Eğer iki tepsi yapmak istiyorsanız bütün ölçülerden bir katı fazla kullanacağız. Yani iki bardak kullanacağız. Ben hepsinden birer bardak kullandım. Ee, birer bardak yoğurt, irmik, e, efendime söyleyeyim unumu şu şekilde kabartma tozumu ilave ediyorum. Karbonat da olabilir. Eskilerden kalma bir tarif olduğu için bu eskiler arkadaşlar karbonat kullanırlardı bu tatlıyı yaparken. Bu şekilde ortasını açıyorum. Yağımı ilave ediyorum. Evet, hamurum e, kulak memesi kıvamında olduğu zaman anlayacağım ki tatlımın hamuru olmuş demektir. Zaten hemen bu ölçülerle yaptığınız zaman yani ekstra bir un pek eklemiyorum. Belli çünkü artık alışmışım. Ekstra bir un eklemiyorum. Bu birinci şık. Birer bardak kullandığım için. Malzeme bu tabii ki unun e, cinsine göre değişebiliyor arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Ve ben yumurta kesinlikle kullanmıyorum. Evet, yumurta hiç sevmiyorum bu tatlıda. Bakın kıvamına geldi bile hamurum. Ne kadar çabuk. Neden? Ölçü tamam çünkü. Birer kupa. Hepsinden birer kupa arkadaşlar.
Bir tepsi tatlım çıkıyor bu şekilde. İki tepsi istiyor isek dediğim gibi hepsinden, irmikten de, undan da, efendim söyleyeyim ayçiçek yağından da. Bakın harika bir hamur elde ettim. Hmm, yumuşacık. Yoğurtumda hepsinden birer bardak. Ya işte bu kadar. Tıp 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 yoğur yoğur yoğur. Çok seviyorum biliyor musunuz yoğurmayı gerçekten. En keyif aldığım bölüm. Şimdi evet hamurumu hazırladığım için arkadaşlar kalbura bastı. Hemen bir rende alacağım. Bunun formülü rendedir. Şeklini rendeyle veriyoruz. Cevizimi de alıyorum şöyle. Hamurumu şöyle biraz kenara çekeyim. Hemen sizlerle yapılışını paylaşıyorum. Rendenin üzerinde yapacağız. Şöyle bir ceviz büyüklüğünde alacağım. Çok büyük almıyorum. Çünkü içinde kabartma tozu var. Bunlar şişecek. Hı hı. Şu şekilde renk, rendenin geniş tırtıklı tarafına elimle şöyle bastırıyorum hafifçe. Ortasına cevizimi koyuyorum ve hemen kıvırıyorum. İşte şöyle şöyle şekil alacak bunlar arkadaşlar. Evet, tatlılarım hazır. Şimdi pişmek üzere fırına gönderiyorum.